Diyale Nehri'nde su seviyesinin azalması ve yaşanan kuraklık nedeniyle Diyale'de birçok bostan sahibi tarım arazilerini parçalayarak arsaya dönüştürüp satıyor. Diyale'de sebze ve meyvelerin yetiştirildiği yeşil alanlar gün geçtikçe yok oluyor.
اكو تجريف للاراضي الزراعية.
Diyale'de bulunan tarım arazileri arsalara dönüştürülüyor. Bu araziler sebze ve meyve ekimiyle yeşil alanlardan çöllüğe dönüştü. Yasa dışı çalışmalar kentin güzelliğini bozuyor. Yetkililerden acil müdahale etmelerini talep ediyoruz.
Yasa dışı çalışmanın arkasında bazı tarafların olduğu yönünde iddialar var.
أكيد هناك ناس متنفذين.
Tarım arazilerin arsaya dönüşmesinin arkasında kesin nüfusu olan bazı taraflar var. Tarım arazileri arsalara dönüştürülerek satılıyor. Bu ihlaller bir an önce durdurulsun ve yapanlardan hesap sorulsun.
Konuyla ilgili Diyale Ziraat Dairesi Müdürü Eyad Ahmet şöyle bilgi verdi.
وفقا للإحصائيات اللي وردتنا بالشعب.
Diyale Ziraat Dairesi'ndeki Ziraat Şubesi'nin istatistiklerine göre Diyale'de dokuz bin dönümden fazla olan tarım arazilerinden beş bin dönüm arsaya dönüştü. Ziraat Dairesi'nin hedefi bu tarım arazilerine muhafaza etmek. Onun için yetkililerden yasal işlemler başlatmasını ve acilen müdahale etmesini talep ediyoruz.